Film bin dokuz yüz on birde bir Paris gecesiyle başlar. Eski vali Raymond, şov kızı Nicole'ün kabare performansının tadını çıkarırken Ferdinand kağıt oynayarak geçirdiği bir akşamdan sonra eve dönmektedir. İşemek için bir heykelin önünde durur ancak aniden başının üzerinde garip altın ışıklar belirince korkar. Bu ışıklar uzun araştırmalardan sonra telepatik teknikler geliştiren Antik Mısır uzmanı Profesör Joseph'in neden olduğu optik bir yanılsamadır. Bu güçleri evinden kullanarak yüz otuz altı milyon yıllık bir pterozor yavrusunu yumurtadan çıkarmayı başarır. İkisinin psişik bir bağlantısı vardır. Bu yüzden ilk birkaç dakika boyunca pterozorun her hareketi Joseph tarafından da kopyalanır. Sonra pterozor müzenin tavanından çıkarak Paris semalarında uçmaya başlar ve müfettiş Albert uykuya dalmamış olsa aslında tüm bunlara şahit olabilecektir. Daha sonra Raymond birlikte vakit geçirmek için Nicole'ü arabasına alır ama araba aniden pterozor saldırısına uğrayarak nehre düşer. Ferdinand hepsine tanık olur ve Albert bu acil durumla ilgilenmek üzere uyandırılır. Bu sırada Jardin des Plantes'te asistanlık yapan genç bilim adamı Andrés, bir imza gününde tanıştığı, aşık olduğu ünlü yazar ve gazeteci Adele'a bir mektup daha yazmaya çalışmaktadır. Adele şu anda Paris'te değildir. Yayıncı onu Peru'ya göndermiştir. Ancak Adele bildiğini okuyan biri olduğundan Peru'ya değil Mısır'a gitmiştir. Büyük Ramses'in mezarını bulmasına yardım edecek bir grup yerliyle anlaşır ama içlerinden birinin onu ispiyonlamak için bölgeden kaçtığından habersizdir. Mezara girdikten sonra eski bir parşömenin parçalarını bir araya getirirler. Adele gizli kapıyı bulmak için şifreyi çözecektir. Adamlar hazineyi tamamen almak ister. Kapıdan petrollü siyah bir yapışkan çıktığını gören Adele geri adım atmakta sakınca görmez. Çünkü balçığın aslında tuzak olduğunu biliyordur ve sadece birkaç saniye sonra adamlardan biri alev alır. Grup Adele'in rehberliğine ihtiyaçları olduğunu kabullenir. Adele bulmacalardan birini daha çözer ve sonunda mumya ve hazinenin bulunduğu odaya gelirler. Adele'in aradığı şey Ramses'in kendisi değil doktorudur. O lahiti açarken iki adam altın çalmaya teşebbüs ettikleri için cezalandırılır. Biri taktığı kolyeler tarafından boğulur, diğeri ise aniden yerde beliren bir delikten aşağı düşer. Adele'in mumyayı incelemesi düşman Profesör Dilewald tarafından kesintiye uğratılır. Adam casusundan gelen bilgiler sayesinde Adele'i yakalamak için bir grup askerle gelmiştir. Kafası karışmış olan Dilewald, Adele'in bir mumyadan ne istediğini merak eder. Adele kız kardeşinin hasta olduğunu ve bu doktorun ona yardım edebilecek tek kişi olduğunu söyler. Tabii önce hayata dönmesi gerekiyordur ve Adele bunu başarmak için Joseph'in yayınlanmış bir araştırmasını kullanmayı planlıyordur. Dilewald bu fikre gülünç bulur ve kitabı çaldıktan sonra askerlere onu ilk odaya geri götürmelerini emreder. Yağmacılığın cezası idamdır. Adele'e son dileği sorulduğunda bir sigara ister. Dilewald ona bir sigara vermek için yaklaştığında adamın çakmağını çalar ve kasıklarına vurur. Ardından Dilewald'u mumya sarma makinesine iter ve yapışkanlı tünele koşar. Çakmağı yakıp arkasına atarak askerlerin onu takip etmesini engeller. Mumya odasına ulaştığında lahitin içine atlar ve onu mezara doğru iter. Böylece zemini kırar ve bir nehre düşerek kaçar.
Adele şehre dönerken adamlar intikam yemini eden Dilewolt'u kurtarır. Paris'te polis Ferdinand'ı sorguya çeker ancak adam bir dinozor gördüğünü ve eski valinin bir şov kızıyla ilişkisi olabileceğini söyleyince ona inanmazlar. Fakat kısa süre sonra daha fazla bilgi gelir ve cesetlerin Nicole ve Raymond'a ait olduğu doğrulanır. Bunun üzerine Albert Ferdinand'ı kovar ve adamlarına skandal çıkmaması için bu bilgiyi gizli tutmalarını söyler. Tabii bu bir işe yaramaz ve sabah şehirdeki her gazete Teruzor ve Raymond'ın ilişkisinden bahsediyordur. Başkan da bunu duyar ve halkın paniğe kapılmasını önlemek için hemen kabinesine karmaşayla ilgilenmeleri için emir gönderir. Ayrıca penceresinin önünden uçarak geçen Teruzor'u görmemiş gibi davranmayı tercih eder. Hafta sonuna kadar bu meselenin çözülmesini istiyordur. Ancak emir alan her politikacı görevi bir altına devreder. Görev el değiştire değiştire en sonunda en alt kademedeki Albert'e kadar gelir. Albert'in meseleyle ilgilenmek için sadece yirmi dört saati vardır. Bu arada Andrej arkadaşı Profesör Menard'ı müzede ziyaret eder ve kırık yumurtayı bulur. Hemen dinozorun buradan çıktığını tahmin eder. Albert de gelir ama inanılmaz derecede aptaldır ve iki ile ikiyi bir araya getiremez. Menard ondan kurtulmak için adamı Teruzor'un ait olduğu dönem konusunda uzmanlaşmış Joseph'le görüşmeye gönderir. Joseph'ten bahsetmişken Teruzor'u çiğ etle büyülemiştir ve onu dairesinde saklıyordur. Albert ve polisler geldiğinde Joseph memurlara terozorlar hakkında bilgi verirken dinozor perdenin arkasında saklanır. Albert Joseph'in kahvaltısından yemek çalar. Sert bir yumurtadan bir ısırık alır. Bu terozoru kızdırır ve hayvan dairenin altını üstüne getirir. Sonuç olarak Joseph tutuklanır. Adele gelince mumyasıyla birlikte Paris'e döner. Editörüne Peru'ya gittiğini, kutuda büyük bir boru olduğunu söyler. Eve döndüğünde kız kardeşiyle ilgilenen hemşireyi çabucak gönderir ve Andrej'in ona gönderdiği tüm mektupları görmezden gelir. Bunları banyo yaparken okuyacaktır. Ardından kafasında bir şapka iğnesiyle komada yatan kız kardeşi Agatha'yı kontrol eder. Yakında ona iyileşeceğine söz verir ama kitabı kaybetmiştir. Ayini yapabilmesi için Joseph'i bulması gerekiyordur. Dışarı çıkarken başka bir mektup getirmiş olan Andrej'e rastlar. Adele mektubu masanın üzerindeki yığına ekler. O sırada Joseph'in giyotine gönderileceğini yazan gazeteyi görür. Andrej ona Joseph'in hangi hapishanede olduğunu söyler ve Adele avukat kılığında oraya gider. Joseph kaçmak için telepatik tekniğini kullanamayacağını çünkü tüm gücünü dinozoru kontrol etmek ve tekrar öldürülmesini engellemek için kullandığını, bu yüzden Adele'in onu dışarı çıkarmak için başka bir yöntem bulması gerektiğini söyler. Ne yazık ki o anda gerçek avukat gelir ve Adele dışarı atılır. Joseph'e tekrar ulaşma umuduyla birçok farklı kostüm dener. Önce aşçı gibi davranır ve gerçek aşçının rozetini Joseph'in tabağının içine saklar. Ama tabii ki gerçek aşçı hırsızlığı memurlara anlatır ve planı bozulur. Sonra rahibeliği ve hemşireliği dener ama her ikisinde de foyası meydana çıkar. Sonunda gardiyan kılığına girer. Ancak Joseph'in hücresine ulaştığında artık çok geçtir. Joseph idama hazırlanmak üzere nakledilmiştir. Bu arada Albert terozor avlamak için tutulan ünlü avcı Justin'i ağırlar. Justin işe yaratığın davranışlarını inceleyerek başlamayı planlar. Bunun için Eyfel Kulesi'ne giderler ama başardıkları tek şey dinozor tarafından kakalanmak olur. Justin dinozorun dışkısında koyun eti olduğunu fark eder. Bunun üzerine Jardin des Plantes'e kadar şehirde koyun yetiştirilen her yeri kontrol ederler.
Ertesi sabah Adele birlikte yaptıkları eski bir röportaj nedeniyle onu sevgiyle hatırlayan başkanı ziyarete gider. Adele, başkanın her zaman ölüm cezasına karşı olduğunu ve Joseph'i affetmesini istediğini belirtir. Ancak başkan bunu düşüneceğini söylemekle yetinir. Konuşmaları aşağı doğru uçan Pterozor tarafından kesilir. Adele başkanı yere düşürür ve dinozor onun yerine köpeği kaçırır. Korumalar bunu başkana bir saldırı olarak görür ve Adele'i uzaklaştırır. Jardin des Plantes'te Albert ve Justin koyun kılığına girmiş Pterozor'un ortaya çıkmasını bekliyordur. Ancak onu bulan kişi biraz araştırma yapan ve sonuçları Menard'a gösteren Andrej olur. Yumurta kabuğunun bazı parçalarını ve bir avuç eti sessiz bir yere koyar ve burayı yuvası sanan Pterozor köpekle birlikte buraya gelir. Adele gelince polise Pterozor'u kontrol edebilecek tek kişinin Joseph olduğunu açıklamaya çalışır. Ancak polis ona inanmaz ve oradan da kovulur. Eve döner ve kız kardeşinden özür diler. Sonra banyo yaparken sonunda Andrej'in mektuplarını okur ve aradığı cevapları bulur. Adele hemen Andrej'e gider dehası için ona bir öpücükle teşekkür eder ve kendisini dinozor yuvasına götürmesini ister. Pterozor'a şarkı söyleyerek ve ona tüyden atkısını hediye ederek onunla arkadaş olur. Yaratık ona yaklaşmasına izin verildiğinde Adele üzerine tırmanır ve kendisini gezdirmesini sağlar. Pterozor Adele'i yerel hapishaneye uçurur ve Joseph'i giyotinden kurtarmak için pençelerini kullanarak mahkum yerine celladın kafasını kaybetmesine neden olur. Yuvaya geri uçarken Justin tarafından görülürler. Justin, Albert'i uyur halde bırakıp peşlerinden koşar. Joseph eski dostu Menard'la yeniden bir araya gelir. Ancak bu tatlı an Pterozor'u vuran ve psişik bağlantıları nedeniyle Joseph'in de yaralanmasına neden olan Justin tarafından kesintiye uğrar. Öfkelenen Menard avcının silahını çalar ve bilimin önünü kestiği için onu parkın içinde kovalamaya başlar. Joseph'in fazla zamanı kalmamıştır çünkü Pterozor ölürse kendisi de ölecektir ve dinozoru veterinere götürecek halleri yoktur. Adele dinozoru mümkün olduğunca uzun süre hayatta tutma görevini Andrej'e bırakırken mumyayı canlandırmak için gerekli ayini yapmak üzere Joseph'i kendi dairesine götürür. Adele'in antika koleksiyonunu bir çağırma çemberi oluşturmak için kullanan Joseph, mumyayı hayata döndürmek için telepatik güçlerinden geriye kalan her şeyi kullanır. Ancak bu süreçte kendisi ve Pterozor hayatlarını kaybeder. Ritüel işe yarar ve Patmosis isimli mumya konuşmaya ve hareket etmeye başlar. Geri getirildiği için minnettardır ama kötü bir haberi vardır. Kendisi tıp değil fizik doktorudur. Bu da Agatha'ya yardım edemeyeceği anlamına gelir. Yine de ona ne olduğunu merak ediyordur. Bu yüzden Adele ona tüm hikayeyi anlatır. Agatha ve Adele her zaman çok rekabetçi olmuştur ve birlikte hiç ciddi tenis maçı yapmamışlardır. Sadece dostluk maçları yapmışlardır. Bir gün sinirler epey gerilmiş, maçları oldukça agresifleşmiştir. Adele topa çok sert vurur. Kardeşine çarpan top şapkasının üstüne düşmesine neden olur ve şapkasının iğnesi başını deler. Patmosis yardım edemediği için gerçekten üzgündür ve yetenekleri muhtemelen iki kilometre çapındaki ölüleri uyandıracak kadar güçlü olan Joseph ile tanışamadığına da üzülür. Louvre'daki bir mumya sergisiyle ilgili gazetedeki bir reklamı hatırlayan Adele'in aklına bir fikir gelir.
Agathe'yi tekerlekli sandalyeye oturtur ve evden çıkmadan önce Patmosis'e bir takım elbise giydirir. Bu da Patmosis'in Ferdinand'a yaklaşmasına ve onu korkutmasına olanak tanır. Grup müzeye gider ve Patmosis kendi güçlerini kullanarak kilidi açıp tüm güvenliği uyuttuktan sonra içeri girer. Sergide Ramses'in doktorunu bulmak için tüm lahitleri açmaya başlarlar. Artık tüm hizmetçi mumyaları özgürdür. Firavun Ramses'i de serbest bırakırlar ve o da yeniden canlandığı için teşekkür olarak Agathe'ye yardım etmeyi kabul eder. Firavun'un gerçek doktoru şapka iğnesini çıkarır ve deliği kapatmak için Ramses'in iç organlarıyla bir merhem hazırlar. Ardından Ramses Agathe'yi gelenekleri gereği öper. Agathe uyanır ve Ramses tüm hizmetkarlarını yanına alarak şehri gezmeye çıkar. Kız kardeşler sonunda yeniden bir araya gelir ve Ramses Louvre'ın dışında bir piramit yapılması gerektiğine karar verir. Mumyaları gören Ferdinand tekrar kendinden geçer. Başkan Albert'i bu yeni tehditle ilgilenmesi için çağırırken Andrej Adele'i ziyaret etmeye çalışır ancak Agathe ile karşılaşır. Adele birkaç hafta geri gelmeyeceği için Andrej çiçekleri Agathe'ye hediye eder ve ikisi birlikte çay içmeye başlarlar. Bu arada Adele nihayet tatil yapmak için bir gemiye binerken Delevoye gizlice bazı adamlarını onun peşine gönderir. Gelecekleri belirsizdir çünkü bindikleri geminin Titanic olduğunu görürüz. Jardin des Plantes'te Menard, Justin'in peşinden koşmaya devam ediyordur. Ancak Albert ve memurları tarafından tutuklanır. Ne var ki Justin'in rahatlığı kısa sürer çünkü bir çift gorilin gözü onun üzerindedir.